Öyle çok şey var ki anlatacak. Ama ben şimdi burada bunları anlatmak istemiyorum desem de yalan olur. Sen de ince, ip ince sorularınla beni incitmesen çok iyi olur. Yağmurlu uzun bir yolu düşe kalka yürümeye çalıştık. Ve inanılmayacak kadar duygusal bir geçmişimiz oldu seninle. Üstelik biz bunu bir ömür boyu sürüp gider sanmıştık. Yanılmışız. Beni tutma, ben böyle sahnelere gelemem. Sakın beni tutma, çok kötü yanılırsın. Yıllardır öyle biriktim, öyle gerildim ki şimdi topyekün birdenbire boşalırım. Toz olur toz. Darmaduman olur, dağılırsın. Sen benim ince tellerimden, sırma tellerimden en güzel türkülerimi çaldın. Sen benim en ücra duygularımı talan ederek beslendin. Her şeyin merkezi sendin, her şey senin etrafında dönerdi. Hani bar köşelerinde tükenip de kaldırımlarda sınarken kendimi, gelip sana sığınırdım. Umutlarım patlamış lastik gibi bir kez daha gümlerdi. Beni tutma lan. Ben öyle şantajlara falan boyun eğmem. Beni tutma, hırsımdan çatlarım. Yıllardır öyle sabrettim, öyle doldum ki şimdi yanardağlar gibi birdenbire patlarım. Hani bir yavru serçe hayata alışır gibi ağzım açık bağlanmıştım ben sana. Bir topal karınca yuvasına yaklaşır gibi titrer, heyecanlanırdım ben sana. Bu akşam siktir olup çekip gitmek adına bütün ömrümü ve seni sildim. Bir tuhaf senaryoydu. Bu senaryoda ben de zavallı bir figürandım sadece, anlatamam. Kumlara yazılmış sözcükler kadar çok kısacık ümidim. Ve anladım ki ben bir takım şeyleri daha gelen ilk dalgayla yitirdim. Beni tutma. Ben senin dizlerine çökemem. Beni tutma, elinde kalır, kırılırım. Yıllardır öyle daraldım, öyle bunaldım ki beni bir saniye bile oyalarsan aklı dengem bozulur, cinnet getirir, çıldırırım. Sen kalbime emanet edecek kadar güvendiğim, dost bildiğim, sen kuru bir lokma ekmeği bile tek başıma hazmedemeyip de birlikte yediğim. Sen yatalak olsan, altına yapsan, iğrenmeden alır temizlerim dediğim.
Bu nasıl insanlıkmış lan? Bu nasıl arkadaşlık, bu nasıl vefa, bu nasıl acı? Bu nasıl vicdansızlık, bu nasıl cefa? Beni tutma, gazabım yakar ellerini. Beni tutma, hurdakaş olursun. Modelin bozulur. Yıllardır öyle kırıldım, öyle küstüm ki derinden böyle bir ah şekerim. Anam avradım olsun, kas katı kesilir, taş olursun, taş. Ben şimdi senin gözlerine sokuyorum dünyayı ama sen körsün, gözlerin körelmiş. Israrla görmüyorsun. Ben şimdi senin beynine değil ananın amına çakıyorum hayatı. Anla bakayım anlayabilirsen. Ama bir türlü algılamak istemiyorsun. Benim gördüklerimi gördün, yaşadıklarımı hiç yaşadın mı sen? Devrilmiş heykellerin önünde düşsüz yanılgıları yüce gururlarıyla yoksul. Fakat dürüst. Çıplak bir sütun gibi dimdik duranların acılarını hiç taşıdın mı sen? Beni tutma lan, tutma. Gömleğim kan içinde. Beni tutma, darma duman olursun. Yıllardır öyle çok yedirdin, öyle çok doyurdun ki ağzının suratının ortasına okkalı bir tükürürüm. Havan bozulur, rezil olursun, göt olursun. Yavşak olursun. Ey kir içinde yüzenler, hayatı kirletenler, her devirde borusu çın çın ötenler, darbe kaçkınları, orta yolcular, dönekler, sümüklü böcekleri bölenler, bölüşenler, bacıyı bacıya, kardeşi kardeşe kırdırıp kanıyla sevişen orospu çocukları, gençliğimizi harcayan kağıttan kaplanlar, ey zavallı sıçanlar, ciğeri beş para etmez sıkıyı gördü mü delik delik kaçanlar, fırsatçılar, cepçiler, hortumcular, tokatçılar, vurguncular, voleyciler, üçkağıtçılar, ey sürüngenler, sülükler, bağırsak parazitleri, bitler, kudurmuş it oğlu itler, yüzü yırtılmış köşekler, fırıldak varyeteler, ey dinsiz imansız çeteler, beni tutmayın lan. Boğazımı da açtı artık, boğazımı. Burama geldi dayandı. Beni tutmayın, çizerim o çirkin şebelek maymun suratınızı. Yıllardır öyle çok sömürdünüz, öyle kanımızı emdiniz, kan kusturdunuz ki anam avradım olsun. Sadece bir şarjöre diz çöktürürüm alayınızı, diz. Sadece bir şarjöre diz çöktürürüm alayınızı.